Arkadaşlarım merhabalar. Bugün sizlere askeri alımlarda lazer ameliyatı olmanın bir engel teşkil edip etmediği konusunda hem tavsiye hem bilgilendirme amaçlı bir içerik çekmek istedim. Arkadaşlarım, öncelikle ben lazer ameliyatı olan 2020 döneminde de sutasak kursiyeri olan bir arkadaşınızım. Arkadaşlarım, bu da demek oluyor ki lazer ameliyatı olmak bir engel teşkil etmemekte. Peki hangi durumlarda lazer ameliyatı olmalıyım? Sağlık yönetmeliğine baktığınızda Milli Savunma Üniversitesi alımlarında 1 derece, dış kaynak alımlarında ise tek göz için 1,5 derecelik bir sınır var arkadaşlar. Bu sınırı geçiyorsanız gönül rahatlığı ile lazer ameliyatı olabilirsiniz. Peki lazer ameliyatı olurken nelere dikkat etmeliyim? Arkadaşlarım, lazer ameliyatı olurken mutlaka iki tane, minimum iki hastaneye gidip, çünkü göz topografyası çekiyorlar ve lazer ameliyatına uygun olup olmadığınızla alakalı sizi bilgilendiriyorlar. Günümüzde her şey paraya döküldüğü için ilk gittiğiniz hastane sizi direkt göz ameliyatı olmanıza uygun olduğunuzu söyleyebilir. Ben o hataya düştüm. Bu hataya sizler de düşmeyin arkadaşlar. Ve şöyle, ben araştırmadan bir göz ameliyatı olmak için hastaneye başvurduğumda, özel hastaneden bahsediyorum ve ismini vermiyorum. Bana topografya çekilip sizin femtolasik ameliyata uygunluğunuz var, İsterseniz o ameliyatı yapabiliriz dendi. Ve femtolasik ameliyatı normal lazer ameliyatının iki katı fiyatına yakın bir fiyatı vardır ve konforlu ameliyat diye geçer. Ben de arkadaşım tavsiyesiyle gittiğim için ve onun önerdiği bir doktora direktman gittiğim için gönül rahatlığıyla kabul ettim ve göz ameliyatı olduğumda ertesi gün net olarak göreceğimi, ağrısızı hissetmeyeceğimi söylediler ve bunların tam tersi oldu arkadaşlar. İlk gün aşırı derecede bir ağrı, ameliyattan 2 saat sonra yani tabiri caizse ses duymaya tahammül edemiyordum ve kafamı sanki hani duvarlara vurasım vardı. Çünkü elimi gözlerime götüremiyorum, dokunamıyorum. Gözlerimden sürekli yaş akıyor ve verdikleri damlayı 15 dakikada bir kullanacaksam 10 dakikada bir sıkmaya başladım. Çünkü bu ıslaklık oluşturmasını istiyordum ve ben neden ameliyat olduğum derecesine ve pişmanlık derecesine kadar gitmişti. Hani askeri alımları bile denememe boyutuna, keşke denemeseydim, göz ameliyatı olmasaydım gibi pişmanlık boyutuna kadar gitmişti arkadaşlarım. Ve devamında ertesi gün göz ameliyatı için bir günlük lens takıyorlar ve gözümde aşırı bir derecede batma. Hastaneye gittim. Doktor yok beni ameliyat eden. Başka bir doktora göründüm oradan ve Lensi çıkarttığında batmanın geçeceğini belirtti. Lensi çıkardı, batma hala devam ediyor. Dedi ki bir hafta sonra tekrar gel. Bir hafta sonra hafif azaldı batma ama yine gözümü kırptığımda tabii ki de yaş akıyor. Enteresan şekilde bir aşırı derecede yaş akıyor. Ve bunun önüne belli bir süre geçilmedi. Ve başka doktora gidiyorum. Tekrar hastaneye gidiyorum. Başarılı bir ameliyat olduğunu söylüyorlar. Enteresan şekilde batıyor gözüm. Ve bu zamanla geçti arkadaşlar ve zamanla farklı şekilde defoları çıktı ortaya. Eğitime katıldım. Eğitim alan, askeri eğitim alanı, topraklı bir alan. Gözümü sürekli kısarak eğitime devam ediyorum. Çünkü çok hassaslaştı. En ufak bir şeyde gözüme bir şey girmiş gibi batma meydana geliyordu. Ardından ekrana bakma sürem zayıfladı. Yoruluyordu gözüm bakarken, göz yorgunluğu oluşmaya başladı. Şu an daha iyi ama gözde kızarıklık, kanlaşma devam ediyor arkadaşlar. Ama hastaneye gittiğimde, devlet hastanesine de göz kuruluğunuz var, gözyaşı damlası kullanabilirsiniz deniyor. Kullandığım halde de yine halen göz kızarıklığı devam ediyor arkadaşlarım. Bu kötü anım. Olumlu tarafından bakmamız gereken anıma gelmek gerekirse arkadaşlarım, komando raporu alamayan ve almak için de göz ameliyatı olan 36 tane devrem vardı. Ve bu devrelerin, bunun ismini gönül rahatlığıyla veriyorum, Dünya Göz Hastanesi'nde ameliyat oldular arkadaşlar. İstanbul'da, Kadıköy'de oldular yanlış hatırlamıyorsam. Tuzla'da eğitim görüyordu. Kadıköy'de oldular. Ve 36'sının da başarılı geçti. No touch ameliyatı oldular ve raporu da aldılar devamında. Yani benim size tavsiyem, yine Dünya Göz Hastanesi'ne gidin ama başka hastaneden de yine fikir almayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan herhangi bir soru, konu olursa yorum kısmından veya mail adresimden, sosyal medya hesabımdan ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kanala abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.